Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte illerimizi öğreneceğiz. Ben şöyle bir kağıt aldım. İki yerde de. İlk önce hayat bilgisi defterimize illerimiz diye başlık atıyoruz. İllerimiz diye başlığı attım. Şimdi bakalım. Bugün yarısını, yarın yarısını, öbür gün yarısını yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada ne yazıyor? Şu yeşil yerde okur musunuz? Efendim? Evet, Kırıkkaleli. Kırıkkaleli yazıyoruz ilk önce. Gördüğünüz gibi Kırklareli yazıyoruz. Evet, Kırklareli yazdım. Gelelim Kırklareli'nin altındakine. Burada ne var arkadaşlar? Duyamadım. Evet, Tekirdağ yazıyoruz. Tekirdağ'ı da yazdım. Tekirdağ'ın altında ne var? Yalova. Yalova yazıyoruz. Evet, şu ana kadar yazdıklarımızı okuyoruz. Kırklareli, Tekirdağ, Yalova. Alt alta gidiyoruz buradan arkadaşlar. Geldik Yalova'nın altındaki de. Duyamadım. Evet. Balıkesir. Balıkesir yazıyoruz. Evet, bir daha okuyacağım sizin için arkadaşlar şöyle. Kırklareli, Tekirdağ, Yalova, Balıkesir. Bundan sonra plakalarını da yazacağız. İlk önce illerimizi öğreniyoruz arkadaşlar. Bakalım Balıkesir'in altında ne var? Duyamadım. Evet, Manisa yazıyoruz. Manisa'yı da yazdım. Geldik. Manisa'nın altında ne var? İzmir var. İzmir yazıyoruz. İzmir'in altında ne var? Aydın. Aydın yazıyoruz. Aydın'ın altında ne var? Muğla. Muğla yazıyoruz. Muğla son arkadaşlar. Yana geçtik. Evet. Baştan okuyorum. Kırklareli, Tekirdağ, Yalova, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Muğla. Manisa'dan sonrasını arkadaşlar yazamamıştık Manisa'nın itibarını, o yüzden bekliyorum. Manisa, İzmir, Aydın, Muğla. Muğla son olmuştu.
O yüzden yana geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir resmi basalım. Bakalım yanda ilk ne var? Anlamadım, ne var? Duyamadım. Evet, İzmit yazıyoruz. İzmit'i yazdım. İzmit'in altında acaba ne var? İzmit'in altında Bursa var. Arkadaşlar Bursa yazıyoruz. Bursa'nın altında ne var? Duyamadım. Bir daha söyleyin. Evet, Kütahya yazıyoruz. Geldik Kütahya'nın altına. Uşak var, Uşak yazıyoruz. Evet. Muğla'dan itibaren okuyorum arkadaşlar. Muğla, İzmit, Bursa, Kütahya, Uşak. Muğla, İzmit, Bursa, Kütahya, Uşak. Uşak'ın altına geldik. Denizli var arkadaşlar. O yüzden Denizli yazıyoruz. Denizli'nin altında bir şehir yok. Yani ilimiz. Bir kere okuyacağım arkadaşlar. Ondan sonra bugünlük bu kadar yeter. Kırklareli, Tekirdağ, Yalova, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Muğla, İzmit, Bursa, Kütahya, Uşak, Denizli. Kırklareli, Tekirdağ, Yalova, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Muğla, İzmit, Bursa, Kütahya, Uşak, Denizli. Kırklareli, Tekirdağ, Yalova, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Muğla, İzmit, Bursa, Kütahya, Uşak, Denizli. Kırklareli, Tekirdağ, Yalova, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Muğla, İzmit, Bursa, Kütahya, Uşak, Denizli. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Evde kalın. Hoşça kalın. Sağ kalın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.